Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün biraz hastayım arkadaşlar. O yüzden sesim tuhaf gelebilir, kötü gelebilir. Lütfen kusura bakmayın. Yine de videoyu çekmek istedim çünkü kanalı canlandırmaya çalışıyorum şu sıralarda. Bu videoda arkadaşlar kemanın nasıl akort edilebileceğinden bahsedeceğim. Ama bu e, daha basit bir yöntemle göstereceğim bunu. Her teli ayrı ayrı akort cihazı kullanarak ya da piyano kullanarak nasıl akort edebileceğinizi göstereceğim. Normalde biz kemanı bu şekilde akort etmeyiz. Yani her teli ayrı ayrı sol, re, la, mi şeklinde akort etmiyoruz. Bunun daha profesyonel bir yolu var. Yardım alabileceği birisi olmayan, kemana yeni başlamış kişilerin en azından telleri doğru notalara akort edebilmesini sağlamak için böyle bir video çekiyorum. Videoya başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sorularınızı, isteklerinizi bekliyorum aşağılarda. Bu video fikirlerini çoğunlukla sizin yazdığınız yorumlara göre belirliyorum. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi kemanımızda dört tane tel var. Sol, re, la, mi olarak kalından inceye doğru sol, re, sol, re, la, mi olarak sıralanıyor. Bu telleri mesela sol telini sol notasına akort edeceğiz. Ama hangi sol? Yani biliyorsunuz ki bir sürü sol notası var. Bu da sol, bu da sol, bu da sol, bu da sol, bu da sol. Hepsi sol bunların ama hangisine akort edeceğiz? Arkadaşlar kemandaki sol telimiz sol üç notasına akort edilir. Bakın sol üç. Yani akort cihazınızı zaten buraya koyarım ekranında. Akort cihazınızda G üç ya da sol üç yazmalı. Eğer bundan başka bir şey yazıyorsa, sol iki ya da sol dört falan yazıyorsa sol telini akort ederken yanlış e, <clears throat> oktava akort ediyorsunuz demek. Bu G üç ne oluyor derseniz peki onu da şöyle açıklayayım. Amerika'da ve bazı e, Avrupa ülkelerinde, dünyanın gerçi daha Avustralya'da falan da neyse birçok ülkede notalar A, B, C, D, E, F, G olarak söyleniyor arkadaşlar. Bunu da isterseniz ayrı bir videosunu çekerim. Akordu da ya buradaki fixlerden buradan ince ayarlar yapılır ya da buradaki burgulardan yapabilirsiniz. Bu burgulardan yapmak biraz daha zor. Onu da şu şekilde yapabilirsiniz. Dizinizin üstüne koyup buradan böyle de yapabilirsiniz. Sonra gelelim Re teline. Re teli de arkadaşlar, Re teli de Re notasına akort edilir ama Re dört yani dördüncü oktav Re notasına akort edilir. Yani akort cihazınızda Re telini çaldığınızda D dört ya da R dört yazması gerek. Yanında rakamla dört yazıyor olması gerekir. Dördüncü oktav.
Yani çünkü aynı solda olduğu gibi bu da re, bu da re, bu da re, bu da re, bu da re. Bir sürü re var. O yüzden biz hangisini akort edeceğimizi bileceğiz. Dördüncü oktav re notası. Piyano üzerinden de piyanonuz varsa kontrol edebilirsiniz. Sonra geliyoruz la teline arkadaşlar. La teli de yine dördüncü oktav la notasına akort edilir. Akort cihazınızda A dört ya da La dört yazar kullandığınız dile göre. A dört ya da La dört yazar. Yine la telini de buradaki burgudan, şey, buradaki fixten genelde akort ederiz. Çünkü daha çok ince ayar gerektiriyor ince teller. O yüzden buradan akort edebilirsiniz. Sıra geldik mi teline arkadaşlar. Akort edilmekten en çok korkulan tel. Benim de hala bunca zamana rağmen korktuğum tel. Gerçekten böyle insan şey oluyor, böyle onu akort ederken ay kopacak. Böyle bir korkuyor insan, çok ince çünkü. Mi notası da arkadaşlar, mi teli de beşinci oktav mi teline akort edilir. Bakın beşinci oktav. beşinci oktav mi. Akort cihazınızda ya E beş yazar ya da mi beş yazar. E demek mi notasına denk geliyor aslında İngilizce'de. Yani yanlışlıkla gidip tutup da mi dörde ya da mi altıya akort etmeye çalışmayın. Koparırsınız. Şimdi tekrar edelim. Ne dedik? Sol notası G üç ya da sol üç. R, R teli D dört ya da R dört. Dördüncü oktav R. La teli A dört ya da La dört, yani dördüncü oktav La notası. Mi teli de Mi beş ya da E beş. <laughs> E beş karayolu der gibi neyse. Beşinci oktav Mi notasına akort edilir arkadaşlar. Söylediğim gibi bu video daha önce hiç keman dersi almamış, müzik kulağı da henüz akort edebilecek kadar gelişmemiş insanlar için arkadaşlar. <clears throat> Daha sonra ben bunun daha profesyonel versiyonunu da çekeceğim bu videonun. Orada da müzik kulağınızı kullanarak, yani akort cihazı kullanmadan nasıl kemanı akort edebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Orada işler biraz daha zorlaşacak ama olsun. Onu öğrenmeniz gerekiyor. Bugünkü videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizlere faydası olmuştur. Daha sonraki videolarımda görüşmek üzere ama dur bir dakika. Önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın aşağıya arkadaşlar. Bunlar çok önemli benim için. Aynı zamanda beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Orada da takipçimi arttırmak istiyorum. Orada Reels'lar paylaşıyorum, cover'lar falan yapıyorum. Belki orada da eğitici videolar paylaşabilirim ama bilmiyorum. Neyse, sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.